Yukarıda haritada taralı bölgelerden hangilerinde yıl boyunca konveksiyonel, konveksiyonel. Hemen bakalım. Konvektif, konvek, yükselme demek. Yani su buharının gökyüzüne doğru yükselmesi. Yükselim yağışları. O zaman sıcaklık olacak ki su buharı gökyüzüne yükselsin. Anlaşıldı mı? Yıl boyunca e, yıl boyunca sıcaklık yüksek olacak ki oradaki nemli hava sürekli gökyüzüne yükselsin. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. bir ve ikiye bakıyorum. bir neresi? Burası. Avustralya'nın güneyi. Burada Akdeniz iklimi var. Akdeniz ikliminin olduğu yerde yıl boyunca yağış olmaz. Zaten dokuz ay kuraklık. O zaman bak bir olmadı. Eledim. ikiye bakıyorum. Burası kırmızıyı çekmiş bak, ekvator. Ekvator yıl boyunca arkadaşlar doksana yakın açıyla güneş ışınları geldiği için sürekli sıcaklık fazla. Ne kadar sıcaklık fazla ise de o kadar buharlaşma olacak. O zaman ikide sürekli böyle gökyüzüne doğru çıkan Kongo burası. Bir konveksiyonel, konveksiyonel yağış var. O zaman ikide varsa bir defa zaten ben biri eledim. Gitti. ikide kesin var. E gitti. Gitti. Direkt bak hiçbir şey bilmesem de elediklerinden C olduğu çıktı. Zaten hemen bakıyorum. ikide varsa burada Brezilya değil mi? Bak bu da ekvator üstünde, bu da ekvator üstünde. E burada da Amazon ormanları değil mi? E burada da yükselim yağışları var. Tamam. E beşe bakıyorum. Sahra çölü. Çölde nasıl yükselim yağışı olsun? dört. Akdeniz hizasında. Burada hem cephe yağışları gözükür hem de Rocky Dağları olduğu için orografik yağışlar gözükür diyeceğiz.